Evet arkadaşlar, Acemi 2 testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak P 2x eksi 3 polinom verilmiş. P eksi 5 artı P1 toplamı kaçtır demiş. P eksi 5'i bulabilmek için burada x yerine eksi 1 yazarsak P eksi 5 değerimiz 1 eksi 3 eksi 1'den eksi 3 olacak. P1 değeri için ise x yerine 2 yazmamız gerekir. Bu durumda 4 artı 6 eksi 1'den 9 olarak bulabiliriz. Bu ikisinin toplamı istenmişti. Topladığımızda ise P eksi 5 artı P1 değerimiz 6 olacaktır. Yani cevap A seçeneği gelir diyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. İkinci sorumuza baktığımızda PY polinomunun derecesi kaçtır demiş. Dikkat edersek burada y'li bir terim yok. Çarpı y üzeri 0 var gibi düşüneceğiz. Bu yüzden derecemiz 0'dır. Burası bizim için bir sabit sayıdır. Değişkenimiz y. Buna dikkat ediyoruz. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuzda p x virgül y şeklinde iki değişkenli bir polinom verilmiş. Derecesi isteniyor. Derecesi için sırayla derecelerini toplayacağız. Buradan derecemiz 2, buradan x'inki 1 olduğu için 3, buradan da 4 gelecek. En büyüğünü almamız gerekiyor. Yani derecemiz 4 olacaktır. Cevap E seçeneği olur diyoruz. Ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır demiş bize. Bunun için x yerine eksi 1 yazmamız gerekir. Eksi 1 yazdığımızda tek kuvvetler eksi, çift kuvvetler artı olacak. Bunlar da tek, tek, tek ve burası da tek olduğu için hep eksi gelecek. O halde p eksi 1 eşittir dedik. Eksi 1, eksi 2, eksi 4, eksi 3, eksi 1 olur. Buradan da eksi 11 olarak bulabiliriz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Beşinci sorumuza bakacak olursak Px artı 2 ile Q 3x eksi 2 polinomları verilmiş. Q içerisinde P3 kaçtır demiş bize. Bunun için öncelikle P3'ü bulalım. P3 değerimiz x yerine 1 yazdığımızda 3'ün karesi eksi 2'den 7 olur. Şimdi bizden Q7 isteniyor. Q7 için de x gördüğümüz yere 3 yazmamız lazım. İçerinin 7 olması için x yerine 3 yazarsak 2 çarpı 3'ün karesi eksi 4 çarpı 3 eksi 5 olur. Yani 9, 18 eksi 12 eksi 5'ten 6 eksi 5 1 olacaktır. Cevap A seçeneği olur. 5. soruda Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. 6. sorumuza bakacak olursak 2002 ÖSS sorusu. Her x gerçel sayısı için eşitlik sağlandığına göre a artı b artı c toplamı kaçtır demiş. Bunu bulabilmek için sağ tarafı bir dağıtalım. Eşitliği bir düzenleyelim. O halde x kare artı ax eksi 5 eşittir dedik. Bx kare artı bx artı cx artı c olacak. Buradan bx kare x kare eşit olduğu için b eşittir 1 gelir. Ax b artı cx eşit, yani a eşittir b artı c diyelim. Ve şuradan da c eşittir eksi 5 olacak. B yerine 1, C yerine eksi 5 yazarsak da a eşittir 1 eksi 5'ten eksi 4 olur. Bu değerlerin toplamı istenmiş bizden. Toplayacak olursak eksi 9 bir daha eksi 8 olur. Yani cevap B seçeneği olacaktır. Evet, 7. soruyla devam ediyoruz. Şekil 1'deki dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta parçası şekil 2'deki içi bir miktar su dolu olan küpün içine atıldığında şekil 3'te olduğu gibi suyun seviyesi küpün üst sınırına kadar yükseliyor. Ancak hiç su taşmıyor. Yani bu ne demek? Tahta parçasının hacmi ile içerideki ilk durumdaki suyun hacminin toplamı küpün hacmine eşit. Bu aklımızda kalsın. Şekil 2'deki suyun hacmini ifade eden polinom hx olmak üzere hx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Hx başlangıçtaki su miktarı. Bunu bulabilmek için de x kare birim uzunluğundaki bir kenar uzunluğundaki küpün hacmi bunun kübü olacak. X karenin kübü olacak. Buradan neyi çıkaracağız? Tahta parçasının hacmini, yani x artı 3 çarpı x artı 1 çarpı x artı 1'i çıkaracağız. Bu da bize içerideki ilk durumdaki suyu verecek. Bizden istediği neydi? Hx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan, yani h2 isteniyor bizden. X yerine 2 yazacak olursak 2 üzeri 2'nin 3. kuvveti eksi 2 yazdığımızda 5 çarpı 3 çarpı 3 olur. 2'nin 6. kuvveti burası, bu da 64 eksi 15 45 olacak. Yani 19'a eşit. Bizden istediği değer bu da B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. P 2x artı 1 eksi P eksi x eşitliği verilmiş. Buna göre Px polinomu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor bize. Derecelere bakacak olursak burada derecemiz 1. Bu yüzden Px'e mx artı n olsun diyelim. O halde verdiği ifadeleri yerine yazacak olursak m çarpı 2x artı 1 eksi M çarpı eksi x artı n olacak. Burayı düzenleyecek olursak 2mx artı m, şuradaki eksi mx olur. Öndeki eksiden dolayı artı mx eksi n olacak. Ve bu da 15x artı 5'e eşit. 2mx artı mx'ten 3mx 15x'e eşit. M buradan 5 gelir. Diğer taraftan m eksi n eşittir 5 olacak. Pardon, burada bir tane n'i unuttuk. Artı n olacak. Bu 5'e eşit. Buradan da yine m eşittir 5 geldi. M'in 5 olduğunu biliyoruz. N önemsiz. Bu yüzden olabilir diye sormuş bize. Cevap da C seçeneği 5x eksi 4 olabilir diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. 9. sorumuza bakacak olursak px artı 1 polinomu verilmiş. Px artı 2 polinomunun x eksi 2 ile tam bölündüğü söylenmiş bize. Buna göre m kaçtır? Hemen buradan x yerine 2 yazıyoruz. X yerine 2 yazdığımızda p4'ü elde ettik. Bunun tam bölündüğü için kalanı 0 olacak. O halde x yerine 3 yazarsak 0'a eşitleyebiliriz. Buradan da m çarpı 9 eksi 9 artı 4 eşittir 0 dersek 9m eşittir 5 olur. M de buradan 5 bölü 9 gelecek. Yani cevap E seçeneği olacaktır. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. 10. soru derece sorusu. Px'in derecesi m, Qx'in derecesi n olsun. Buradan birincisinden m artı n eşittir 8 diyebiliriz. İkincisinde ise fark alınacak. Yani m eksi n eşittir 2 olacak. Taraf tarafa topladığımızda 2m eşittir 10'dan m eşittir 5 ve m yerine 5 yazarsak 5 artı n eşittir 8'den n eşittir 3 gelir. Bizden Qx'in derecesi yani n istenmiş. Bu da 3'e eşit. Cevap B seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. 11. soruya bakıyoruz. Yine bir derece sorusu. Burada sabitleri yok edelim. Sabitle bir işimiz yok. Şurada istediğinde yine sabitle işimiz yok. Birincisinde Px'in derecesine m, Qx'in derecesine m dersek buradan 2m artı 3n gelecek. 2m artı 3n'in 14 olduğunu biliyoruz. İkincisinden ise m eksi n gelir. Bu da 2'ye eşit. Aşağıya 3 ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda n'ler gider. 5m eşittir 20'den m eşittir 4 olur.
4 eksi n de 2 idi. Buradan da n eşittir 2 gelecek. Qx'in ve Px'in derecesini bulduk. Şimdi bunları istediği ifade yerine yazalım. Derece P'nin içerisinde Q'yu yaz. Bunun içerisinde x kare yaz. X kare Q'nun içerisinde yazılırsak karesini alacağız. P'nin içerisinde yazdığımızda dördüncü kuvvetini alacağız. Bu da derece x üzeri 2 kere 2 4 çarpı 4'ten 16 olur. Yani derecemiz 16 olacak diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği olur burada. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. 12. sorumuzda Px çarpı Px kare verilmiş eşitliği sağlayan Px polinomu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor bize. Şimdi burası birinci dereceden, burası ikinci dereceden olursa çarpım üçüncü dereceden olabilir. Diğer türlü Px ikinci derece olursa 2'ye 4 olacağı için çarpımı 6. dereceden olması lazım. Bu sağlanmaz. O halde biz Px'i şöyle mx artı n olarak alalım. Bu durumda mx artı n çarpı mx kare artı n olacak ve bu da 25 x küp eksi 5x kare eksi 5x artı 1'e eşit olacak. Buradan şu ikisinin çarpımından baş katsayı yani m kare eşittir 25'i elde edebiliriz. Buradan m eşittir 5 veya m eşittir eksi 5 gelir. Diğer taraftan sabitlerin çarpımından ise sabit terim buluruz. Buradan da n kare eşittir 1 olacak. N eşittir 1 veya n eşittir eksi 1 olur. Şıklara dikkat edersek C seçeneğinde 5'e eksi 1'i kullanmış. Yani cevap C seçeneği olabilir diyoruz 5x eksi 1 olarak. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. 13. sorumuza bakacak olursak, Emir çok istediği kumandalı arabayı almak için kumbarasına her gün aynı miktarda olmak üzere x'in uygun değerleri için günde x artı 3 TL atarak parayı biriktirmek istemiştir. Büyük indirim verilmiş. Tamam. Emir arabayı babasına göstermek için internet sitesini açtığında arabanın indirimde olduğunu görmüş ve babası, oğlum arabayı ben sana indirimliyken alayım, sen yine paranı biriktir. Hem arabayı daha erken kavuşursun hem de borcunu daha erken ödemiş olursun demiş. Buna göre Emir babasının teklifini kabul ederse arabanın parasını kaç gün daha erken biriktirmiş olur diyor bize. Şimdi bu durumda x artı 3 TL biriktirerek hem ilk fiyatını hem ikinci fiyatını bulmamız lazım. Kaç günde biriktirdiğini aradaki fark istiyor. Bunun yerine direkt şu ikisi arasındaki farkı bulup x artı 3'e bölersek kaç gün daha erken biriktireceğini bulabiliriz. Çıkaracak olursak x üzeri 4 artı 2x küp eksi 9x kare eksi 17x artı 3 olacak. Bunu biz x artı 3'e böleceğiz. Şimdi x üzeri 4 için x küple çarparız. X üzeri 4 artı 3x küp olur. Çıkardığımızda eksi x küp eksi 9x kare eksi 17x artı 3 olacak. Eksi x küp için eksi x kare ile çarparsak eksi x küp artı 3x kare olur. Çıkardığımızda şunlar gitti. Eksi 6x kare eksi 17x artı 3 olacak. Bunu da eksi 6x ile çarparsak eksi 6x kare eksi 18x olur. Çıkardığımızda şunlar gitti. X artı 3 kaldı. Bunun için de 1 ile çarpmamız yeterli. X artı 3 olacak ve kalan 0. Yani bizim daha erken bitireceğimiz süre şurada x küp eksi x kare eksi 6x artı 1. Bu da A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.